Ben Osman Ünsal, Bir Konfet İş Dünyası Konfederasyonu Genel Başkanı, aynı zamanda Güçlü Türkiye Platformu'nda Genel Başkanıyım. Bugün sizlerle üretim, istihdam, dış ilişkiler konusunda bilgi paylaşımında bulunacağız. Öncelikle Türkiye'mizin son yıllarda en büyük problemlerinden bir tanesi üretim. Maalesef Türkiye son birkaç yıldır ithal bağımlı ülke haline getirildi. İthalat çöplüğüne döndük. Öncelikle Türkiye'de nitelikli üretimin hayata geçirilmesi gerektiği kanaatindeyiz. Gerek yeraltı zenginliklerimiz, gerek tarım ve hayvancılığımız, gerek sanayimizle Türkiye'yi karanlıktan aydınlığa çıkartacak tek yöntem ve tek çare üretimdir. Her geçen gün dış borcumuz artıyor. Her geçen gün dışa bağımlılığımız artıyor. Her geçen gün tüketime daha bağımlı bir ülke haline geldik. Dünya standartlarında rekabet gücümüzü kaybettik ve gün geçtikçe de kaybetmeye devam ediyoruz. Öncelikle söylemek gerekir ki Türkiye'de mükemmel bir iş gücü, mükemmel bir genç nüfusa sahip bir ülkeyiz. Bu insan gücümüzü ve beyin gücümüzü doğru kullanırsak dünyada rekabet edilmesi zor bir ülke haline gelebiliriz. Değerli arkadaşlarım ve değerli kardeşlerim, Türkiye'de neyin üretilmesi gerektiğini çok iyi biliyoruz. Dünya bir değişimle karşı karşıya, tekelleşmeye doğru giden bir dünya gözlüyoruz. Dolayısıyla bu çok tehlikeli bir gidişat. Burada sadece gücü olanlar ayakta kalacak, gücü olmayanlar adeta bir sömürge ülkesi gibi borçlanmaya, fakirliğe, yüksek enflasyon altında ezilmeye devam edecek. Bu manada Türkiye'nin milli değerler üzerinde, Türkiye'nin insan gücüyle, Türkiye'nin yürek ve bilek gücüyle üretime, istihdama, planlı sanayiye, planlı tarım ve hayvancılığa kavuşturulması gerekiyor. Bakınız, son yıllarda Türkiye'ye yabancı sermaye yatırımcıları gelmiyor. Ciddi bir hukuki problemle karşı karşıyayız. Ülkemize güvenmiyorlar. Maalesef birkaç tane uluslararası tefeci, Londra baronları sadece para alıp para satarak ülkemizde bir takım sermaye oligarşisini etkisi altına aldı ve ciddi bir enflasyon, ciddi bir borçlanma, ciddi bir cari açıkla ülkemiz karşı karşıya geldi. Bizim gibi bir ülkenin bırakın borçlanmayı fazla vermesi, cari fazla vermesi gerekiyor. Ama şu anda bir bakıyoruz ki ciddi derecede borçluyuz ve bu borç zinciri devam ediyor. Peki samimice ülkeye yatırım yapmak isteyenler neden gelmiyorlar? Birincisi hukuka güven azaldı, adaletli paylaşım azaldı, zengin daha zengin, fakir daha fakir bir hale getirildi. Dolayısıyla Türkiye'de şu anda iş dünyasının, özellikle üretim aşamasında iş dünyasının yavaş yavaş kan kaybettiğini, hatta bazı firmalarımızın iflas ettiğini ve birçok firmamızın da maalesef üretimlerini yurt dışına taşıdığını görüyoruz. Ve bu süreci üzülerek izliyoruz.
Değerli milletimiz, bizler ülkesini, vatanını ve milletini seven bireyler ve iş insanları olarak bu sürecin sürdürülebilir olmadığını görüyoruz. Onun için bugünden tezi yok, Türkiye'nin derhal ithal bağımlılığını azaltması, nitelikli üretime geçmesi, 81 ilimizi kuşatacak ve 81 ilimizi kalkındıracak şekilde planlı sanayiye dönmesi gerekiyor. Bakınız bugün madenlerimiz nitelikli ürün olarak değil, ham madde olarak satılıyor. Aynı ürünler bize 10 katı fiyatla işlenerek geri gönderiliyor. Mermerlerimiz, bor madenlerimiz, çinko ve bakır madenlerimiz. Bunların hepsi elimizden kayıp gidiyor. Bizler kendi öz kaynaklarını nitelikli kullanıp daha çok kazanacak, daha çok güçlenecek bir ülke yolunda gitmek varken maalesef madenlerimizi talan ettiriyoruz, üreticilerimizi desteklemiyoruz. Dışarıya verdiğimiz ürünleri 10 katına geri alıp daha çok fakirleşiyoruz. Bu sürdürülebilir değil. Bu ülkeyi ileriye götürecek bir çalışma değil. Onun için bu süreçten sonra yapılacak tek şey el birliğiyle kutuplaşmadan, ayrıştırmadan, milli birlik ve beraberliği kurarak, detaylara takılmadan, kardeşlik ruhunu ortaya koyarak kalkınmamız lazım. Türkiye'de sadece üretim problemi yok, Türkiye'de sosyolojik problemler de başladı. Ayrışmalar, kutuplaşmalar, iç kavgalar, bunların hepsi maalesef siyaset eliyle ülkemize pompalanıyor. Bizler dini düşüncesi, ırkı, mezhebi, meşrebi her ne olursa olsun bu coğrafyada kardeşiz. Kardeşlik hukukuyla el ele verirsek aşamayacağımız hiçbir sıkıntı, hiçbir problem yok. Ama bazı şer odakları maalesef bizim kardeşlik ruhumuzu ortaya koymamızı, el ele vermemizi istemiyorlar. Bizi ayrıştırarak, kutuplaştırarak, küçük gruplar haline bölerek adeta birer lokma haline getirip yutmaya çalışıyorlar. Ve bu sorunları enflasyon olarak, iç huzursuzluklar, iç karışıklıklar olarak ve giderek fakirleşen, giderek kutuplaşan bir Türkiye olarak maalesef bedelini çok ağır ödüyoruz. Az önce size söylediğim gibi dünya bir değişimden geçiyor. Tekelleşmiş bir dünyada inanılmaz sorunlarla karşı karşıya kalacağız. Eğitimden sağlığa, ekonomiden üretime, tarım ve hayvancılığa kadar birçok alanda maalesef Türkiye tekelleşmeye kurban edilmeye çalışılıyor. Bugün çiftçilerimizin durumunu görüyorsunuz. Çiftçilerimiz traktörle eylem yapmaya başladılar. Bugün tarladaki üreticimizin halini görüyorsunuz. Girdi maliyetleri yüksek diye artık ürünleri, mahsulleri tarlalarda dökmeye başladılar. Ama marketlere bakıyorsunuz. Bugün tarlada 2 TL'ye satılmayan domatesi marketlerde 30 TL'ye alamıyorsunuz. Ciddi bir bozuklukla karşı karşıyayız. Ciddi bir yönetim zafiyetiyle karşı karşıyayız. Tarımını desteklemeyen, çiftçisini desteklemeyen, gıdaya, sağlığa ve eğitime öncelik vermeyen her ülke batmaya, hatta çökmeye mahkumdur. Bizi bu sistemle çökmeye mahkum edenlere karşı verilecek en güzel cevap birlik ve beraberliktir. Burada STK'lara çok önemli görevler düşüyor. STK'lar toplumu birleştiren, toplumu kucaklayan, toplumun sorunlarını, sıkıntılarını ortak şekilde çözüme ulaştıran mecralardır.
Ama maalesef Türkiye'de sivil toplumda ciddi kopuşlar yaşanıyor. Artık birlikte olmak zorundayız, bir olmak zorundayız. Bizi kısır döngüye sokmak isteyenlerle, bizi gündelik siyasetlerle meşgul etmek isteyen zihinlerle mücadelemizi en güzel kardeşlik ve birlik beraberlik ruhuyla vereceğiz. Onun için bir STK başkanı kimliğimle buradan bütün STK başkanlarımızı hep birlikte olmaya, Türkiye çatısı altında birleşmeye, hiçbir ayrışmaya fırsat vermeden kardeşlik çatısını kurmaya davet ediyorum. Bundan sonra da açıklamalarımızı yapmaya devam edeceğiz diyorum. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.